Herkese merhabalar. Arka Sokaklar videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Arka Sokaklar'da yeni bölümde bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar Selin ve Mesut cephesinde bizlere efsane sahneler bekliyor. Şimdiden belirtmek istiyorum. Öte yandan Selin'in yaşadığı duygusal gerilim devam mı edecek? Tabii ki de arkadaşlar Selin'in bu yaşadığı duygusal gerilim önümüzdeki bölümlerde Mesut ve Selin'in arasını da daha da açacak arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Selin eski haline dönecek mi? Kimler Selin'i eskisi gibi görmek istiyor? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bakalım önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak. Öte yandan Arka Sokaklar dizisinde yeni bölümde artık güncel konulara yer verilecek mi? Dediğim gibi önümüzdeki haftaki bölümde Arka Sokaklar'da tıpkı eskisi gibi yeni güncel konulara, Türkiye'de yaşanan konulara yer verilecek ve bu şekilde de zaten dizimizin reytingleri bayağı bir yükseliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.